L G S İngilizcenin mantığı aslında çok açık ve net. Peki ne bu mantık? Bunlardan konuşacağız. L G S İngilizce hangi konulardan meydana gelir ve nasıl çalışma stratejileri belirlenir? Bunlardan bahsedeceğiz. Videonun sonuna kadar kesinlikle izle. İngilizce, L G S İngilizceye dair birçok şey bulacaksın. Hazırsan başlayalım. L G S İngilizceyi konuşmadan önce sekizinci sınıf İngilizcenin nelerden oluştuğuna bakalım. Aslında sekizinci sınıf İngilizce beş, altı ve yedinin karışımı. Yani beşte gördüğünüz, altıda gördüğünüz konuları sekizde tekrar görüyorsunuz. Zaten birçoğunuz bunu fark etmişti. Sadece üzerinde gramer konularının çok durulmuyor. Daha çok metin üzerinde ve kelimeler üzerinde durularak gramer konularının tekrarı sağlanıyor. Aslında yani bu kadar basit sekizinci sınıf İngilizcenin oluşumu. beş, altı, yedinin toplamı. Ama eğer beş, altı, yedide doğru düzgün çalışmadıysanız, İngilizce'de geri kaldıysanız elbette önemli bir mesele ama, e, hiçbir şey yapmamak elbette hiç çözüm değil. En baştan başlayabilirsiniz. Yani benim öğrencim oldu, sene başı bir iki netle başlayıp işte sene sonundaki sınavda fullleyen öğrencim oldu geçen sene. Yani, e, hiçbir şey yapamadıysan, netlerin düşükse endişelenme. Benim göstereceğim yolu takip et. Çok güzel netler yapacaksın. Şimdi L G S'deki İngilizce konuları okul ile paralellik gösteriyor. Yani okuldaki sekizinci sınıf konularının hepsi sınavda soru olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden ilk önce eğer L G S'deki netleri arttıracaksanız okuldaki bir çalışma durumunuzu gözden geçirin derim ben. Okuldaki İngilizce derslerini ne kadar ilgiyle takip ediyorsun? Ödevlerini yapıyor musun? Ders çalışıyor musun? Gereken önemi veriyor musun? Kendine dürüst ol ve bu soruları kendine sor ve cevapla. Dürüstçe cevapla. E, çalışmıyorsan da çalışmıyorum diye. Eğer gereken önemi vermediğini ve çalışmadığını söylüyorsan artık bunun bir önemi yok. Bundan sonra çalışıp önem vermen gerektiğinin artık farkındasın ve bu video zaten, e, bu videoyu izliyorsan zaten buna hazırsın. Ben bu videoyu çekerken L G S'ye şu kadar süre kaldı. Sen bu videoyu izlerken ne kadar kaldı bilmiyorum ama bu saatten sonra artık bir şeyler yapmak zorundasın. Bir şeyler yapmak hiçbir şey yapmamaktan iyidir. O yüzden e, amacımız zaten ne? Bir net, iki net, düzenli bir şekilde çalışıp arttırmak. Hiçbir şey yapmamak asla çözüm değil. O yüzden artık bir şey yapma vakti ve bu videoyu izliyorsan zaten bir şey yapma çabası içerisindesindir. Kesinlikle benim önereceğim yöntemleri dene. Şimdi şöyle yapıyoruz. İngilizce'de şu an kaçıncı ünitedeysen ilk önce o üniteye kadar kısmı tekrar ediyorsun. Kelimeleri not alıyorsun. Kesinlikle bir kelime defterin olsun. Yani şöyle bir kelime defterin olabilir. Küçük, küçük bir kelime defteri. Anlık olarak bilmediğin kelimeleri not alacağın bir defter olacak bu. Hemen bilmediğin bir kelime varsa hemen buraya not alabilirsin. Pratik bir şekilde nereye gidersen oraya taşıyabilirsin ve hemen açıp kelimelerini tekrar edebilirsin. Yani bu tarz bir defter almanı tavsiye ediyorum. L G S İngilizce okuduğunu anlama ve kelime odaklı. Yani sen onun ne sormak istediğini anlayacaksın. Ona göre senden bir çıkarım yapmanı bekleyecek. Şimdi buradaki sorunun cevaplarına bir bak. Cevaplardaki bütün kelimeleri biliyor olabilirsin. Ama bilmek yetmiyor sınavda, çıkarım yapman gerekiyor.
Örneğin honest kelimesi mesela soruda sana diyecek ki o asla yalan söylemez. Senin buradan çıkarım yapıp onun honest yani dürüst olduğunu bilmen gerekiyor. Ya da o her zaman zamanında e, derse gelir dediği zaman onun punctual biri olduğunu, yani dakik biri olduğunun çıkarımını yapman gerekiyor. Senden sadece kelime bilmeni değil, o kelimelerin de gösterdiği özellikleri bilmeni istiyor sınav. O yüzden de sadece kelime değil, anlayarak, onun gösterdiği özelliklerini kavrayarak bilmen gerekiyor. Zaten bu birinci üniteye özel bir soru. Buradaki sıfatları biliyorsan bu sıfatların gösterdiği davranışları da bilmelisin. Yani bir şeyleri paylaşmayı seviyorsa generous, işte e, sır paylaşmıyorsa reliable, bunlara ekstra önem ver. Bunlar ünite kelimeleri ve her denemede, her testte ya da sınavda illaki bu tarz soru gelecek karşına. Çıkarım soru tiplerini iyice bilmen gerekiyor. Eğer bu tarz soru gelecekse, yani çıkarım sorusu gelecekse ilk üniteden sizin öğrenmediğiniz bir şeyi sormazlar. En azından bu taraftan düşünebilirsiniz. Yani siz bu kelimelere çalışacaksınız, bu özelliklere, bu gösterdiği davranışlara çalışacaksınız ve bundan harici hiçbir şey size sormayacaklar. Ünite kelimelerinden soracaklar. Bu yüzden de bir avantaj olarak düşünün bunu ve bu kelimelere iyice önem verin, iyice çalışın. Bunun harici size sizin görmediğiniz bir şey sormayacaklar. Emin olun, bunun güvencesini size veriyorum. Geçmiş yıllarda da sormadılar ve yine de sormayacaklar. Zaten sorarlarsa kimse yapamaz. O yüzden e, bunun rahatını yaşayabilirsiniz. E, bu açıdan hiçbir sıkıntı yok. Yani çıkarım soruların dikkate alarak bu kelimeleri, bu özellikleri, bu üniteye çalışın, ezberleyin. Önemli olan sorunun ne sorduğunu anlayacaksın ve kelime bileceksin. Aslında bu zor bir mesele değil. Yani kelime bilmek sen üşendiğin için sana zor geliyor. Şimdi şöyle düşünelim. Bir ünite ortalama üç hafta ya da bir ay arası sürüyor. Bir ünitede de ortalama otuz kırk kelime olduğunu düşünelim. Önemli olan. Yani sizin, senin karşına senin bilmediğin önemli otuz kırk kelime olduğunu düşünelim. Sen bu otuz günde otuz kelimeyi tekrar tekrar her aktivitede, her okuma parçasında neredeyse görüyor ve tekrar ediyorsun. Yani şöyle düşün, sence bu zor mu? otuz günde otuz kelime öğrenmek. otuz günde otuz kelime öğrenmek. Sence zor mu? Eğer üzerine düşseydin, eğer tekrarlarını yapsaydın otuz günde otuz kelime öğrenemez miydin? Kendine dürüst ol. Ki sen bu kelimeleri tekrar tekrar her okuma parçasında, her soruda, her çözdüğün denemede göreceksin. Eğer şu ana kadar hiç çalışmadıysan bunun bir anda olmayacağının da farkında ol. Önemli olan doğru yolda olmak. Yani bu tarih değil, bu matematik çalışmak değil. Konuyu bitirdikten sonra hemen yüksek netler yapamayabilirsin. Ya da konuyu öğrendikten sonra, kelime çalıştıktan sonra üç gün sonra e, kelimeleri unutmaya başlayabilirsin. Bunun e, biraz zaman alacağının farkında ol ve bu seni yıldırmasın. Yani elbette yavaş yavaş netlerin artacak. Önemli olan netlerin artmasına yönelik çalışmalarda bulunmak. Boş boş oturmak değil, tembellik yapmak değil, Çalışmak, çabalamak. Zaten emeğinin karşılığını alacaksın, merak etme. Bir de İngilizce nankördür. Yani eğer iki hafta bakmazsan İngilizceyi unutmaya başlarsın. Kelimelerini unutmaya başlarsın. Bu yüzden her akşam not aldığın kelimeleri, not aldığın kelimeleri tekrar ediyorsun. İnan bu senin beş dakikanı bile almaz. Üşenme buna. Zaten bir süre sonra artık o kelimeleri sorduğunda, yani sorguladığında kendinde tekrara ihtiyaç duymayacaksın. Çünkü çok iyi bilir hale geleceksin. Şimdi kelime öğrenme adına ne yapacağız? Önce bir kelime defteri alacaksın. Şöyle küçük kelime defteri alacaksın. Ki bunu her yere taşıyabilirsin. İstediğin zaman açıp kelimeleri okuyabilirsin. Burada derste ya da evde çalıştığın, bilmediğin kelimeleri hemen anlık olarak not alacağın bir not defteri bu. Bu not defterini her akşam okuyacaksın. Her akşam beş dakikanı almaz bile. Ayrıca e, ünite kelimelerini yazdığın büyük bir defter de olacak. O deftere de ünite kelimelerini yazacaksın. Yani bu anlık olarak kullanacağın bir defter. Diğer yazdığın defter ise ünite kelimelerini yazdığın, oturduğunda ciddi bir şekilde çalıştığında e, tekrar edeceğin kelimelerin yazıldığı defter olacak. Aynı kelimeler yazıyor olabilir. Orada da e, büyük defterde de aynı kelimeler olabilir. Ama bu her zaman yanında taşıyacağın bir defter ve açıp mesela teneffüste bir iki dakika okuyup tekrar edeceğim bir defter. O yüzden bunu almanı kesinlikle tavsiye ediyorum. Tekrar söylüyorum. Özellikle bazı kelimeler çok önemlidir ve çok daha fazla karşına çıkar. Yani örnek vereyim, mesela Teen Life ünitesi ikinci ünite. Ya buradaki be interested in, fond of, keen on, işte have something in common. Bunlar e, kilit kelimelerdir ve çok fazla her soru bankasında, her denemede karşına çıkan kelimeler. Bunları özellikle not defterine yazacaksın. Büyük olan not defterine yazacaksın ve öğrenmeye daha da çok gayret sarf edeceksin. Çünkü bu kelimeler bu ünitedeki önemli kelimeler. Soru çıkma ihtimali en yüksek olan kelimeler. Çünkü eğer e, bir soru çıkacaksa eğer bunlar üzerinden çıkacak ve bir çıkarım sorusu olacaksa, örneğin mesela aklıma geldi şu an, can't stand kelimesi katlanamamak demek. Yani soruda bir kişinin bir olaya katlanamadığını söyleyebilir. Cevapta ise o şeyin o kişi için katlanılamaz olduğu şıkkını verebilir. Can't stand katlanamamak demek, unbearable katlanılamaz demek. Biri fiil, biri sıfat. Ama senin burada bu iki kelimeyi de bilip çıkarım yapman beklenebilir. O yüzden de bunlar önemli kelimeler, kilit kelimeler. Bunları öğrenmeye ekstra özen göstereceksin. Şimdi ne yaptık? Ünite kelimelerinde not aldın mı? Defterine yazdın bu ünite kelimelerini her hafta, her hafta belirlediğin üç gün tekrar ediyorsun. Pazartesi, çarşamba, cuma olabilir. Salı, perşembe, cumartesi olabilir. Orası sana kalmış. Ama bunu yapmanın nedeni ne diye soracak olursan, ünite boyunca üç hafta veya bir ay boyunca bunu yapacaksın ki kelimelerle ne kadar karşılaşırsan o kadar iyi aklına kazınacak ve bir daha unutmayacaksın sene boyunca. Çünkü şöyle düşünün, altıncı üniteye geldiğinde birinci ünitelerin konularını unutmak istemezsin. Tekrar dönüp çalışmak inan çok zor gelir sana.
Bunu yaşamamak için aklında kalıcı bir şekilde, aklına kazıman lazım. Kalıcı bir şekilde çalışman lazım. Sonra ne yapıyoruz? Bu çalıştığımızı her üniteden sorular çözüyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Bu çalıştığımız her üniteden sorular çözüyoruz. Ama çok fazla soru çözüyoruz. Yani birinci üniteye çalıştın, kelimelerini yazdın, gramerlerini tekrar ettin ve e, ardından sorulara geçiyorsun. Elinde olan tüm soruları çözüyorsun. Bu soruların içerisinde senin not aldığın kelimeler bolca olacak. Orada tekrar etmiş olacaksın ayrıca. Bu bahsettiğim çıkarım soruları da olacak. Pratik yapma imkanı bulacaksın. Ne kadar soru çözersen o kadar yanlış yapma ihtimalin azalır. Haftalık gelişimini daha iyi görebilmen için bir de deneme almanı öneriyorum. Yani soru bankasından ya da okul kitaplarından çözdüğün soruların yanında haftada da bir iki deneme ya da işte ünite denemeleri oluyor. Onlardan alıp çözmeni tavsiye ediyorum. Zaten bir deneme on soru. on soruya on dakika ver kendine. Toplamda yirmi dakikanı alır. Tüm hafta boyunca sadece yirmi dakikanı alacak. Bu yüzden denemeler gelişimini görmek için çok önemli. Bir de okulun deneme yapmasını bekleme. Yani deneme yapmıyorlar, ayda bir deneme yapıyorlar vesaire deyip kendini uzaklaştırma. Ya da git e, ailenden rica et, bir deneme al kendine, İngilizce denemesi. Ve okulun deneme yapmasını bekleme. Yani bu bilince sahip olman gerekiyor artık. Çünkü senin kendi gelişiminden kendin sorumlusun artık. İngilizce netlerin artmıyorsa bu senin annenin suçu değil, babanın suçu değil. Kesinlikle senin suçun ve bu sorumluluğu üstüne alman gerekiyor. Okuldan deneme yapmasını bekleme. Git kendin deneme al, kendin çöz, kendin yanlışlarına bak. Yanlışlarını anlamadıysan öğretmenine sor. Yani kendin çabalayacaksın ve kendin sonuçlarıyla böbürleneceksin. Artık hiçbir şey yapmama gibi bir lüksün yok. Bu sene böyle geçecek. E, bu sonsuza kadar sürmeyecek bu arada. Yani bir sene dişini sıkacaksın ve bu sene sonunda da ödülünü, karşılığını alacaksın. Şimdi özetleyecek olursak. bir. Kelime öğrenmeye çok önem veriyorsun. iki. Yanında küçük bir kelime defteri taşıyorsun. Bilmediğin kelimeleri hemen gördüğün gibi not alıyorsun oraya. Her akşam kelimeleri tekrar ediyorsun. Sadece beş ya da işte altı dakikanı alacak. Belki o kadar bile almayacak. Ünitelerdeki özellikle kilit kelimelere odaklanıyorsun ve onları öğrenmeye büyük çaba sarf ediyorsun. Ardından okuldaki derslerini dikkatle takip ediyorsun. Bunun paralel ilerlediğini unutma. Okuldaki dersler senin aslında L G S'deki çözeceğin sorular, anlayacağın dersler ve yapabileceğin kelimeler. O yüzden de okuldaki derslerine de ayrıca önem veriyorsun. Her üniteden bolca soru çözüyorsun. Kendini test ediyorsun. Haftada bir ya da iki deneme çözeceksin. Her deneme için kendine on dakika süre vereceksin. Unutma, İngilizce nankör bir dil. İki hafta çalışmazsan unutmaya başlarsın.
Bu yüzden düzenli tekrar çok önemli. Ayrıca L G S İngilizce'de okuduğunu anlama ve kelime bilgisi ön plandadır. Yani bir anda yüksek netler yapamayabilirsin ama vazgeçme, zamanla kesinlikle ilerleme kaydedeceksin. Ya bu kadar basit aslında. Düzenli çalışıp bu tavsiyelere uyarsanız İngilizce'de başarılı olmama gibi hiçbir şansın yok. Kelime çalış, bol soru çöz, soru tarzını anlamaya çalış, soruları anlamaya çalış ve bolca interneti kullan. İnternetten faydalan. Bilmediğin kelimelere hemen bak internetten. Yani ben bunu bilmiyorum deyip asla sakın geçme. Böyle öğrenilir İngilizce ve böyle yüksek notlar yapacaksın. O yüzden de e, sakın çalışmamazlık etme. Artık çalışma vakti ve kış çok çabuk geçiyor. Emin olun, vakit çok çabuk geçiyor. Daha e, okul başlayalı yetmiş seksen gün oldu ve hemen geçti. Zaman böyle çabuk geçecek ve artık e, harekete geçme vakti. Şimdiye kadar çalışmadığının hiçbir önemi yok. Geçen geçti artık. O vakiti geri getiremezsin. Ama artık bu saatten sonra bir şeyler yapmak zorundasın. Sadece benim dersim için değil, tüm dersler için artık bir şeyler yapmak zorundasın. Zaman hızlı geçiyor ve sana garanti veriyorum. Düzenli çalışırsan, çabalarsan, bu işi önemsersen kesinlikle karşılığını alacaksın. Şimdiden çalışmaya başla. İyi çalışmalar.